Herkese merhaba. K-pop'uma hoş geldiniz. Kanal. Bugün sizlere Mahassine ve Cenk hakkında bir video getiriyorum. Tüm detaylar videomda. Eğer beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı çok isterim. Aşağıdaki katıl butonuna tıklayarak beni daha da fazla destekleyebilirsiniz. Teşekkürler, hadi videomu izleyelim. Eğlence dünyasında sadece görülen değil, hissedilen dönüşümler yaşanıyor. Estetiğin ötesine geçen iç süreçleri, duygusal anları, ekranın diğer tarafından gülümseten insani bağlantıları ortaya çıkaran değişimler. Sade şıklığı ve sofistike stiliyle bizi alıştıran oyuncu Mahassine Merabet'in son sürprizi bu oldu, ama bu sefer yazın tüm renkleriyle parıldamaya karar verdi. Gökkuşağı, özgürlük diye haykıran bir görünüm. Mahassine, resmi Instagram hesabından kısa sürede viral olan bir dizi fotoğraf paylaştı. İçinde rengarenk yazlık bir elbise giyen. Hayat dolu, hareket dolu, taze, ışıl ışıl görünüyor. Her poza eşlik eden gülümseme. Hayatının özel bir anında olduğuna dair hiçbir şüphe bırakmıyor. En şaşırtıcı şey sadece kıyafet değildi. Her zamanki imajından tamamen farklıydı, aynı zamanda taşıdığı enerjiydi. Canlı renkler, tasarımın hafifliği ve elbisenin vücudunu sarması. Dönüşümün ortasındaki bir kadını anlatıyordu. Elbise ayıklıktan ışıltıya, ne değişti? Mahassine, klasik, zarif ve kültürel köklere sahip tarzıyla her zaman hayranlık uyandırmıştır. Kamusal görünümleri genellikle ciddiyet, sanatsal derinlik ve gelenekte çağdaşlığı birleştiren bir tavırla dikkat çeker. Dolayısıyla bu yüz seksen derecelik dönüş herkesi suskun bıraktı. Sadece yeni görünümün görsel güzelliği yüzünden değil, aynı zamanda sembolleştirdiği şey yüzünden de. Bir açılım, bir soluklanma, kendisinin yeni versiyonlarına bir evet. Ve bütün bunların arkasında, yakın çevrelerde yaşananlara göre o var. Birbiri etrafında dönen kalpler Cenk Torun faktörü. Oyuncuya yakın kaynaklar, farklı bir şeyler denemesi konusunda onu cesaretlendirenin partneri ve aynı zamanda çeşitli sanatsal projelerde birlikte çalıştığı Cenk Torun olduğunu söylüyor. Bunu da öyle abartılı bir şekilde değil. Samimi, dürüst ve karşılıklı bir sohbette yaptı. Mahassine'nin arkadaşlarına. Cenk ve ben imaj hakkında çok konuştuk, bazen başkalarının bizden beklentilerinin ötesine geçememe korkusuyla kendimizi nasıl sınırladığımız hakkında, dediği bildirildi. Mahassine, bu konuşmalardan birinde Cenk'e, her zaman Daha renkli, daha özgür ruhlu şeyler giymeyi merak ettiğini ama hiçbir zaman buna cesaret edemediğini itiraf etti. Cenk, her zamanki duyarlılığı ve özgünlüğüyle ona, "Hadi yap. Çok seveceksin," diyen kişiydi. Ve evet, haklıydı. Kıvılcımlar ilham veren bir bağlantı. İkisi arasındaki bu küçük ama etkili takipçileri arasında bir hayranlık dalgası yarattı. Çünkü modanın ötesinde algılanan şey, karşılıklı saygı, duygusal destek ve paylaşılan büyümeyle dolu gerçek bir bağdır. Doğru kişiyle birlikte olduğunuzda gelişirsiniz. Ve Mahassine gelişiyor. Cenk onu sadece sevmiyor, aynı zamanda onu daha çok kendisi olmaya zorluyor.